Merhaba Elektrikli Yolda kanalının değerli takipçileri demiyorum artık. Bununla ilgili bir eleştiri geldi. Kötü bir çağrışım yaptığını, yanlış anlaşılabileceği söylendiği için bundan sonra arabamla birlikte sloganı da değiştiriyorum. Giriş sloganımı Merhaba Elektrikli Yolda kanalının sakinleri diyorum. Bundan sonraki videolarımda bunu duyacağız. Evet arkadaşlar, arabamı sattım. 2024 çıkışlı 2025 tescilli, Ocak tescilli aracımı, yaklaşık 7 aylık aracımı, BYD Seal U EV aracımı sattım. Belki BYD'nin araçlarını bilmeyenler olabilir. %100 elektrikli olan araç arkadaşlar. Niye sattım onu söyleyeyim. Tamamen duygusal nedenlerden sattım. Şöyle duygusal. Ev alma planım vardı. Ev alma planımdan dolayı hep böyle bir 500-600 bin, 500-600 bin gibi bir açığım çıkıyordu. En son dedim ki ya arabayı düşürelim. Ki ben çok düşürdüğümüzü zannetmiyorum. İleriki videolarda bunu anlayacaksınız. Bu 500-600 bini bir koyalım kenara. Çünkü krediler kısıtlı. İkinci eve kredi çok az veriyorlar arkadaşlar. İlk evimi de depremden dolayı satamıyorum, onu da söyleyeyim. Açgözlülükten mal biriktirme niyetim yok. Çok da uzatmıyorum. Bireysel kredilerde ilkine 24 ay vade var. İkincisine başka bankadan çekince yine 12 ay vade veriyorlar falan böyle. Sağ olsun Mehmet Şimşek Bey her taraftan bizi kuşatmış durumda. Yani amaç şu, ben açık açık konuşacağım. Üretime dayalı bir enflasyon düşüşü değil. Tamamen ve tamamen resesyona bağlı. İşte kimse mal alıp satmasın. Kimse kolay krediye ulaşamasın. Bu sayede de fiyatlar düşsün ve bu şekilde de enflasyon düşsün gibi bir zihniyette ilerliyor Mehmet Şimşek geldiğinden beri. Evet, KOBİ'lere vesaire tüccarlara veriyor ama onlara bile kısıtlı veriyor. Dönem dönem günlük sınırlar falan koymuş. Şu an yoktu onlar. Yani bu sıkıntılardan dolayı arabayı sattım. Peki memnun olmadığından mı sattın? Hayır arkadaşlar. 7 ay boyunca ne yazılımsal ne donanımsal vesaire hiçbir hata almadan, hiçbir hata arkadaşlar. Yani şunu hata sayarsanız evet, bazen böyle ani açılışlarda kameralar devreye alınmadı. Karanlıktı, bir saniye sonra geldi falan. Hani bu gecikmeler işlemci gecikmesinden kaynaklı. Bunu sorun falan kabul etmiyorum. Mükemmel bir araç, yine söylüyorum. Ama yeni elektrikli araçlar kullanıldıkça artıları eksileri ortaya çıkıyor. O yüzden hani mükemmelden Daha önemlisi iyi bir araç. Stabil bir araç. İhtiyaçları fazlasıyla gören bir araç. Konforlu bir araç. Sattığım araç BYD. Olumsuz yönleri var. Yok değil. Ağırlığı ve tüketimi mesela en önemli olumsuzluklarından biri. Yani şöyle, ben bu aracı aldım. Aileyiz, rahat olalım dedim ama bir tık da büyük gelmedi değil. Büyük de geldi, onu söyleyeyim. Şimdi aldığım araç daha da büyük geliyor. İç hacmini çok iyi kullanmışlar. Peki yeni aracım ne? Onu söyleyeyim. Skywell Long Range, skywell et5 Long Range Legend arkadaşlar. Uzun menzillisi, toplam bataryası 86 kW olan Farasis üretiyor. Yanlış bilmiyorsam bataryasında. Bu aracı aldım. Araç beklentilerimin <laughs> çok üzerinde çıktı. Onu da itiraf etmek istiyorum. Şu an zaten 2023 modelin daha yükseği yok. İşte bu Çin'e getirilen ek vergilerden dolayı firma getiremiyor. Ulu Motor bünyesinde. Çok çekinceli bir şekilde aldım ki en önemli çekincem, o şunu da söyleyeyim, NMC batarya olmasıydı. Ama sonra genel manada düşününce evet, NMC batarya LFP bataryalara ki BYD'nin bataryasına göre tehlikeli ama yani binlerce de NMC bataryalı araç satıldı. Sonra araştırmamda genel anlamda elektrikli araçların normal içten yanmalı araçlara göre 81 kat daha az yanma vakası görüldüğünü öğrenince biraz böyle içimi rahatlatan bir istatistik oldu. Ondan sonra aldım. Yani genellikle yangınların da bu yanlış işte uzatmayla şarjdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum birçok elektrikli araç. Sadece bu marka için değil. Yani araştırmalarım beni skywell ET5'e yönlendirdi. Biraz da kızlarım, iki tane çok sevdiğim kızlarım dediler ki baba küçük araba almayalım, biz bu büyük arabaya alıştık. Öyle olunca çok da bir seçeneğim kalmadı açıkçası. Yine diyorum, BYD'den memnundum. Seal U EV'den çok memnundum. Yani benim bütün ihtiyaçlarımı görüyordu. Fazlası var, eksiği yoktu. Hatta fazlası çok fazla. Yani kullanmadığım bir sürü fazlalığı vardı, onu da söyleyeyim. Kötü bir şey değil bu. Bazen işinize yarayabiliyor. Ama bu arada sıcak, İzmir sıcağı arkadaşlar. Kusura bakmayın, arada terliyorum. Satarken de sattığım için değil, alan belki Onur Bey, soyad vermeden, o kendisi izleyecektir bu videoyu. Onur Bey'e sattım. Seferihisar'dan bir abimiz. Arabayı sattığımı üzülmedim. Güle güle kullansın. Ama arabayı bir daha bu sattığım fiyata alamayacağımı bildiğim için üzüldüm. Çünkü tahminim 2 ay içinde arabanın fiyatı 3.1 milyona çıkacak. Yeni vergi dilimine, %55'lik vergi dilimine girdiği için.
Ama Skywell de beni mutlu etti. Bugün 600 kilometreye yakın, hatta 600 kilometrenin biraz üstünde yol yaptık. Onun menzil videosu da gelecek. Daha sonrasında Seal U EV ile karşılaştırma videosu da gelecek arkadaşlar. Araçları kullandıkça karşılaştırma yapmaya devam edeceğim. Hatta belli dönemlerde belli firmalardan böyle bir hafta 10 günlük araç almayı da düşünüyorum. Eğer verirlerse tabii test için. Çok düz bir adamım biliyorsunuz. Hani kızdığım zaman kızıyorum. Sevdiğim zaman seviyorum. Eleştiriyorum. O zaman da dedik biz BYD'nin adamı değiliz. Ama BYD'ye haksızlık yapanlara da karşı çıktık. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. BYD gruplarına çok güzel arkadaşlıklarımız oldu. Abilerimizle, kardeşlerimizle tanıştık. Herkes bilir beni zaten gruplardan da. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalıştım. Bu arada yoğun bir işim var aslında ama boş bulduğumda WhatsApp'a bakıyorum. Birisi soru sormuş, ona hemen cevaplıyorum. Ve ben bundan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Zaten videolardan da biliyorsunuz. Hatta küçük bir anekdot da eklemek istiyorum buraya. Arabayı satılığa koydum. Elektrikli yolda araba satışta diye. Eşimin üzerinden satışa koyduk. Sahibinden politikaları yüzünden. Neyse arkadaşlar. Bu da bir eleştiri. Sahibinden de ilan ücreti inanılmaz yükselmiş. 2000 lira yakın bir ilan ücreti çıktı. Yani ilki ücretsiz ama ikinciye böyle bir durum çıktı. Bu da bir eleştirim. Kesinlikle indirim gelmesi gerekiyor. Neyse arkadaşlar. İlanıma bir tane arkadaş, ismi önemli değil. Abi senin sayende bu arabayı tanıdık ve aldık. Sonrasında o arkadaş ben hani benim ev alma gibi bir niyetim yoktu o zaman. O yüzden hani satma gibi bir derdim yoktu. 2690 iken de satmadım arkadaşlar ben. İhtiyaca binaen 2400'e indiğinde sattım arabamı. Sıfır fiyatı. Senin sayende çok iyi kar da ettim. Şu an evimi aldım. Allah razı olsun diye bir mesaj atmış. Ne demek kardeşim? Bu videoyu izliyorsan güle güle otur. Yeni aracına da güle güle kazasız belasız bin. Videoyu uzatmam dedikçe uzattım yine. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolar gelecek. Elektrikli yolda arkadaşlar. Elektrikli her zaman yolda olacak. İnşallah daha da çok çoğalacak bundan sonra. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.